Merhabalar, Ukrayna'daki son gelişmelerle yine karşınızdayız. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ve Ukrayna Başkomutanı Syrskyi konuştu. Bu ikili öyle şeyler söylediler ki hani bunu bir başkası söylese Ukrayna düşmanı dersiniz. Ukrayna'daki durumun ne kadar vahim bir noktada olduğunu en yetkili iki ağız itiraf etmiş oldu. Veyahut da belli siyasi mülahazalarla böyle konuşmaya başladılar. Gerçeği yansıtmaya başladılar. Zelenski diyor ki geri çekilmek zorunda kalabiliriz. Ruslar büyük şehirlere girebilir. Herhalde Harkiv, Odessa gibi çok büyük şehirleri kastediyor. Kim bilir belki Kiev'i kastediyor, bilemiyorum. Syrskyi ise güdümlü hava bombalarıyla sürekli bom- bombardıman altındayız diyor. Savunma hatlarımız kırılıyor diyor. Ruslar altıya bir üstünlük sağladı diyor. Detaylara şimdi birazdan bakacağız. Son aylardaki gelişmeler neticesinde Rusya Ukrayna karşısında inanılmaz bir silah çeşitliliğine ve mühimmat bolluğuna ulaştı. Yani iki taraf arasındaki silah çeşitliliği ve mühimmat cephane çeşitliliği ve bolluğuna baktığımız zaman Rusya açık ara farkla öne geçti. Bu sonbaharın başlarında başladı. Kışın en üst noktaya kadar erişti. Ukrayna'ya yapılan yardımlar kesildi veya yavaşladı. Diğer taraftan Rusya hem kendi iç fabrikalarında ürettiği kapasite artırımıyla yeni ürettiği cephanelerle, silahlarla aynı zamanda İran ve Kuzey Kore gibi bir de belki bilmediğimiz başka yerlerden de elde ettiği silahlarla cephede gerçekten Ukrayna'ya fark açmaya başladı. Bu zaten sonuçlara da birer birer yansıyor. Bakıldığında karada Rusya'nın istikrarlı bir ilerleme içerisinde olduğunu görüyoruz. Öyle hızlı, hani hurra tarzında bir ilerlemeden ziyade istikrarlı, tedbirli, temkinli bir ilerleme ve her bir ilerlemenin ardından da geride çok kuvvetli tahkimatlar oluşturulması. Yani ben burayı geçici olarak almadım. Burada hani çakıyorum, çivileri çakıyorum, burada kalıcıyım mesajını vererek ilerliyor Rusya. Ancak şu ana kadarki ilerleme bile büyük olsa bile e, savaşın gidişatı içerisinde bütün uzmanlar şu konuda hemfikir. Rusya'nın bu ilerlemesi insanı yanıltmamalı. Çok kısa sürede şu ana kadarki ilerlemenin çok daha fazlasını elde etmesi Ruslara mümkün. Bu Ukrayna için çok kötü bir haber. Rusya için ise tabii ki iyi bir haber. Cepheye baktığımızda Rusya yeni silahlarını kullanıyor ve bu silahlar içerisinde özellikle çok beş yüz kiloluk, bin kiloluk, bin beş yüz hatta üç bin kiloluk bombaların daha yoğun bir şekilde kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Bu da Ukrayna e, savunma hatlarında ciddi hasarlara yol açıyor. İkincisi, Rusya şu anda bir haftadır on gündür Ukrayna'nın enerji tesislerine ağırlık veriyor. Elektrik hatlarını, santralleri, bunları vurmaya çalışıyor. Mesela Odessa karanlık içinde kaldı. İşte dün e, bayağı bir yoğun saldırı söz konusuydu. Bir hafta on gündür de Rusya'nın saldırılarında müthiş bir artış var. Yani on misline yakın bazı bölgelerde artış söz konusu. Bir yerde iki yüz civarı patlamanın olduğu söyleniyor. Bir yerleşim yeri olarak düşünürseniz bu çok korkunç bir rakam, muazzam bir rakam. Ee, Rusya'nın saldırılarında ciddi bir artış söz konusu. İkinci olarak Rusya'nın cepheyi genişletmeye başladığını görüyoruz. Ukrayna'nın Rusya ile kuzeyde, yani böyle kuzey-güney hattındaki sınır bölgesinde, Sumi bölgesinde Ruslar saldırılarını yoğunlaştırdılar. Tabii bunun bir nedeni de Ukrayna'nın Belgorod bölgesine yapmış olduğu saldırılar. Yine en son bir saldırıda Ukrayna bir köye saldırdı Rusya sınırları içerisinde ve bir kadın öldürüldü. Rus tarafı böyle açıkladı. Yani zaman zaman da Ukrayna tarafından Rusya topraklarına sızmalar söz konusu. Bu nedenle Rusya Sumi bölgesine yoğun bir saldırı başlatmış durumda. Son on gün içerisinde onlarca, belki yüzden fazla saldırı gerçekleştirildi Sumi bölgesine karşılık olarak. En son Sumi bölgesi geçtiğimiz hafta sonu otuz dokuz kez bombardımana uğramış. Bombardıman derken ağır bombardıman, otuz dokuz kez bombardımana uğramış Sumi bölgesi. İlaveten de top, havan topu, İHA, işte yukarıdan bırakılan mayınlar, helikopterden fırlatılan bazı roketler, bunlarla da yüz elli yedi kez vurulmuş Sumi bölgesi. Rusya zaten halihazırda bin kilometreye yaklaşan cephe hattını Sumi bölgesine doğru, hatta belki de onun ötesine doğru genişletme planları yapıyor. Çünkü Ukrayna mevcut hatları dahi, mevcut cepheyi dahi koruyabilecek kapasiteye sahip değil. Şu an vaziyet böyle. Rusya da bunu bir fırsat olarak görüyor. Ukrayna'ya yeni yardımlar gelinceye kadar veya Ukrayna kendisini toparlayıncaya kadar alabileceği kadar çok geri almaya, hatta hatta Ukrayna savunmasını tamamen kırmaya çalışıyor. Şu an yapılan çalışmalar böyle, cephe hattını genişletme gayreti içerisindeler. Zelenski açıklama yaptı demiştik. Zelenski geçtiğimiz hafta sonu Cuma günü bir açıklama yaptı daha doğrusu e, ve Amerikalılara seslendi. Ve dedi ki Zelenski, eğer dedi kongre yardımı onaylamazsa Uk- Ukrayna geri çekilmek zorunda kalabilir. Ukrayna geri çekilme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu dedi çağrım çok acil bir çağrıdır. Hani yangındaki bir adamın imdat diye feryat figan bağırması gibi. Bu çok acil bir çağrıdır. Ukrayna kuvvetleri Rusya'ya karşı daha fazla dayanamayabilir. Rusya daha fazla toprak bırakmak zorunda kalabiliriz. Ukrayna'nın büyük şehirleri tehlikeye girebilir. Ruslar Ukrayna'nın büyük şehirlerine girebilir. Yani sanki girmek üzere anlık bir durum varmış gibi Zelenski büyük bir panik halinde bu cümleleri kurdu. Ve Zelenski diyor ki ön cepheyi savunabilmemiz için günde sekiz bin mermiye ihtiyacımız var. En az sekiz bin mermi, kastettiği top mermisi. Ancak elimizde sadece iki bin mermi var ise ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Cephane olmazsa ön cephede geri çekilmeler ve cephenin daralması söz konusu olur. Bunun anlamı ise cephenin kırılmasıdır. O zaman da Ruslar büyük şehirlere girebilir, dedi Zelenski. Zelenski ayrıca şu anda dedi biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz ve Rusları durduruyoruz. Şu anda durdurma gayreti içerisindeyiz. İstikrarı bozmamaya, yani vaziyeti değiştirmemeye çalışıyoruz. Bunu ne kadar yapabiliriz bilemiyorum ama bunu yapmaya çalışıyoruz. Eğer bu durumu koruyabilirsek, hani yaza kadar da yardım paketleri açılır, destekler gelir, Ukrayna kendi içerisinde toparlayabilir ise biz dedi Zelenski yılın sonuna doğru bir karşı taarruz pozisyonuna geçebiliriz. <laughs> Yani şimdi bu biraz tabii trajikomik oluyor. Sen cepheyi tutamıyorsun ama diyorsun ki yılın sonunda karşı taarruza geçebiliriz. Bu nasıl olacak? Bu pek söz konusu olabilecek bir şey değil. Çünkü zaten yılın sonunda Kasım Aralık'ta genellikle karşı taarruz zordur. Kış şartları nedeniyle bu taarruzlar genellikle bahar aylarında, yaz aylarında yapılır. Zelenski biraz siyasi olarak da tabii Amerikan Kongresi'ni özellikle etkilemek istiyor. Onlara bir ümit vermek istiyor. Rusları yenebiliriz mesajını vermek istiyor. Zelenski'den hariç Ukrayna Başkomutanı Alexander Syrskyi de konuştu. Ukrayna'nın yakın zamanda atanan başkomutanı Alexander Syrskyi Cuma günü bir demeç verdi, bir mülakat verdi ve orada dedi ki Rusya dedi Ukrayna güçlerini altı kat geride bıraktı. Ne açısından? Silah açısından, asker açısından, mühimmat açısından yer yer altı kat katladı Ukrayna güçlerini. Düşünsenize bir tarafta bir var, bir tarafta altı var.
Hangisi başarılı olur? Bunu tahmin etmek zor değil. Sırski birkaç gün önce dedi, ateşlenen mühimmat açısından düşmanın avantajı altıya birdi. Hatta bazı mevzilerde dedi e, Sırski, Ukrayna'nın, Ukrayna askerlerinin ellerinde mühimmat yoktu dedi. Şimdi bir asker düşünün, elinizde top var, topun mermisi yok. Karşı taraf hop hop atıyor. Sizde de bu yok. Size de diyorlar ki orayı koruyun. Bu gerçekten çok zor bir durum. Sırski diyor ki savunma kuvvetleri şu anda geniş cephe hattının tamamında çok az silah ve mühimmatla veya hiç silah ve mühimmat olmaksızın görevini yerine getiriyor diyor. Sırski'ye göre cephede durumu değiştiren çok radikal gelişmelerden bir tanesi de Rusya'nın kullandığı kap tarzı hava bombaları, güdümlü hava bombaları. Daha önce de bahsetmiştik, Rusya geçmişte kullandığı bazı bombaları yukarıdan bırakma şeklinde kullanılan az gelişmiş ve akılsız bombaları bazı kitler ekle-, ekleyerek veyahut da kapasitesini bunların büyüterek kilo taşıyabildiği patlayıcı miktarını artırarak cephede kullanmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de kablar. beş yüz kiloluk kap beş yüzler cephe hattında Ukrayna savunma hatlarına çok büyük zarar veriyor. Sırski de bunlardan bahsediyor ve diyor ki Rusya öyle bombalar kullanıyor ki bizim savunma hattımızı, hattımızın altyapısını dağıtıyor. Buna karşı koymak mümkün olmuyor. Zaten o nedenle diyor Sırski, ben Avdiivka'dan geri çekilme talimatını verdim. Daha fazla kayıp olmasın diye verdim. Çünkü artık Avdiivka'yı savunacak durumda değildik. Benzeri bir durumun Harkiv şehrinde de gerçekleştiğini, Harkiv bölgesinde de gerçekleştiğini söylüyor Sırski. Ve kaynak eksikliği nedeniyle gerekli miktarda mühimmatımız olmadığı için diyor Rusya'ya belli bölgelerde karşı koyamıyoruz. O nedenle bazı yerlerde çok tehlikeli gelişmeler meydana gelebilir. Avdiivka'daki gibi geri çekilmeler meydana gelebilir diyor Ukrayna'nın başkomutanı. Programlarımızda son dönemde şunu özellikle belirtiyoruz. Ukrayna-Rusya savaşında ibre Rusya'dan yana kaydı. Rusya çok ciddi bir taarruz ile Ukrayna içerisinde umulmadık büyüklükte toprakları ele geçirebilir. Çok geniş arazileri kendi topraklarına katabilir. Ayrıca sürpriz bazı şehirleri kazanma ihtimali de var Rus ordusunun. Buna dikkat çekiyor Zelenski ve Sırski ve ikisinin de vurguladığı aslında dikkat, kendilerine dikkatleri toplamaya çalıştığı yer Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kongre Ukrayna'ya yardımları biliyorsunuz onaylamadı. Hala orası bekleniyor ve böylece Biden yönetimi altmış milyar dolara aşkın bir yardım paketini Ukrayna'ya ulaştıramıyor. Ukrayna'ya Amerikan yardımları neredeyse kesildi. Böyle artık geçen yılın bütçesinden damlayan üç beş şey.
E bu çok büyük bir darbe Ukrayna açısından. En büyük darbe ise hava savunmasına geliyor. Çünkü Ukrayna'nın hava savunma sistemlerinde Amerikalıların özel bir ağırlığı var idi. Ayrıca radar sistemlerinin oluşturulmasında da Amerikalıların çok büyük katkısı olmuş idi. Nitekim Zelenski diyor ki Amerika desteği yok ise bu bunun anlamı hava savunmamızın, Patriot füzelerimizin, elektronik savaş sinyal bozucularımızın, yüz elli beş milimetrelik top mermilerimizin yeterince olmayacağı anlamına gelir. Burada Amerika'nın çok büyük bir ağırlığı var idi. Amerikalılar çekilince saha Avrupalılara kaldı. Fransızlara, Almanlara kaldı, İngilizlere kaldı. Bunlar ise hani çok konuşup az iş yapan ülkeler. Özellikle İngiltere, Fransa ama özellikle Fransa. Fransa çok konuşuyor fakat yaptığı yardımlara baktığınız zaman bunun miktarının çok azaldığını olduğunu görüyorsunuz. Fransızların Ukrayna'ya verdiği yardım miktarı parasal olarak Almanya'nın yardımlarının kırkta biri gibi. Hani otuzda biri olsun. Hani o kadar büyük fark var arada. Ve Avrupa Birliği'nde çok bürokrasi var. Biz size yardım ederiz dendiğinde diyorlar ki size biz şu kadar para veririz, bunun şu kadarını bu yılın sonuna kadar alırsınız. Geri kalanını önümüzdeki yıl, sonrakinde iki bin otuza kadar artık peyderpey alırsınız. Ya burada savaş yaşanıyor, savaş. iki bin otuz yılına kadar ödeme planı nedir? Şu anda hani vereceğiniz bir taşın bile, bir sopanın bile çok büyük katkısı var Ukrayna'ya. Ama planlamalar Avrupa Birliği'nde gerçekten maalesef gündelik hayatla kopuk bir şekilde cereyan ediyor. Ukrayna da bunun farkında. Amerikan yardımının yerini hiçbiri tutmuyor. Almanya Amerika'dan doğan boşluğu doldurmaya çalıştı. Oluşan boşluğu doldurmaya çalıştı. Ama gördüğümüz kadarıyla Almanya'da bunu başaramıyor. Özellikle Taurus gibi uzun menzilli füzeleri Almanya hala Ukrayna'ya vermiyor. Evet, Ukrayna cephesinde durum Ukrayna açısından son derece vahim. Bunu Ukrayna Devlet Başkanı ve Genelkurmay Başkanı da, Başkomutanı da çok net bir şekilde açıkladı. Onların böyle konuştuğu bir yerde durumun nasıl olabileceğini artık tahmin edebilirsiniz. Rusya çok büyük bir darbe vurmaya hazırlanıyor. Savaşı genişletmeye çalışıyor. Bunun karşısında Ukrayna hala yardım bekliyor. Şimdilik bu kadar. Sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.